Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır ve dönüşünüz banadır buyuruyor Yüce Mevla. İşte bugün bu kutsal yolculuğa merhum Zikrullah Beyefendi çıktı.
AK Parti Yalova Merkez İlçe Başkanı Aydın Kopuz'un babası Zikrullah Kopuz son yolculuğuna uğurlandı.
Rabbim şu musallada hazır bulunan merhum Zikrullah Beyefendi'ye ve bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
Merhumun cenazesi yirmi üç Mayıs Salı günü Merkez Camii'de kılınan cenaze namazının ardından defnedilmek üzere memleketi Rize'ye nakledildi.
Merhuma bu dünyadan ahirete mutallık olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Ve kendisinin Allah'a inanmış bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi ve helalinizi kabul eylesin.
Cenaze töreninde Merkez İlçe Başkanı Aydın Kopuz'u Belediye Başkanı Mustafa Tutuk, İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel ve AK Parti Yalova İl Başkanı Umut Güçlü başta olmak üzere kurum müdürleri ve siyasi partilerin temsilcileri yalnız bırakmadı.
Rabbim geride bırakmış olduğu aile efradına, sevenlerine, komşularına, arkadaşlarına sabrı cemil, ecrü cezil, ömrü tavil ihsan eylesin inşallah.